Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni vlogdan hepinize merhabalar. Telefonum sıkıntılıydı biliyorsunuz. Kolay şeylerden geçmedim. Şöyle ee, bu telefonla görüntü nasıl olacak bilmiyorum. otuzlu yumurta, Akpaşa bak tuzlu tereyağı çıkarmış aldım. Ve dört tane ekmek aldık. Şimdi tereyağında yumurta yapacağız. Tereyağında yumurta yapmanın maliyeti bana kaç yüz milyon? dört yüz milyon. <laughs>
Canlarım, kahvaltım hazırladım geldim. Ay arkadaşlar, dün başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Zaten biliyorsunuz telefonumun ekranı kırıldı. Onu yaptırdım. Airfryer bozuldu, o garantide. Ay dün e, dün çok sevdiğim bir ablamın yeğeninin düğünü vardı. Oraya gideceğim. Ondan sonra çıktım gittim. Bizim burada Elazığ'da bilenler bilir. Kral düğün salonundaymış. Ben de sanıyorum ki kral düğün salonu bir tane. Gittim yol üstünde direkt ee, şey gittim oturdum. Gayet de güzel karşıladılar ettiler. <laughs> Ondan sonracıma bakıyorum bakıyorum Allah rızası için bir tane tanıdık yok. E, gittiğim düğünde benim yani on beş sene on yedi, on yedi senedir tanıdığım insanlar. Öyle diyeyim. Ay bakıyorum bakıyorum yok. Bakıyorum bakıyorum yok. E ne olacak? Şey yaptım. Tuttum. Ee, nedir adı? Şeye ee, orada sordum. Dedim ki e, hani gelinin adını bilmiyorum. Kayınvalidenin ve şeyin e, damadın adını biliyorum. Direkt dedim hani Mustafa'nın düğünü değil mi dedim. Yok dedi, burası Süheyla ile Faruk mu dedi, şey dedi. Neyse dedim, demek üç katlı ya düğün salonu. Bir alt kattadır, bir alt kattadır. Anam hiçbiri değil. Meğer Elazığ'da aynı yol üstünde bir kral sarayı varmış düğün salonu. Ben kral sarayına gittim. Bir de kral pla, pla, ne? Plece mi? Place mi? Öyle bir yer varmış. Ee, öyle bir yer varmış. Neyse çıktım, yanlış yermiş. Kral, Kral Plus'a doğru gidiyorum. Ha, Kral Plus söyleyebildim sonunda. Arkadaşlar git git o yol bitmedi. Arabaya binmeme gerek var mı dedim. Karşıdan minibüse binersin ama e, yakın dediler. İyi dedim, binmedim. Yürü babam yürü, ayakta taşlı taşlı papuçlar. E, böyle taşlı taşlı başörtüsü örtmüşüm, böyle şıkır şıkır gidiyorum düğüne. Karşıdan arabalar geliyor. O e, farı, arabaların farı değdikçe benim taşlar ışıl ışıl ışıldıyor. <laughs> Rezalet bir durumda kız, git git bitmedi ya. O kadar uzak bir mesafeymiş ki.
Ee, gittim. Sonunda yetiştim salona ama böyle perişanım. Hala daha o soğuktan dizlerim, e, karnım inanılmaz ağrıyor yeminle bugün. Bir de böyle şey geliyorum. Aşırı böyle kilo aldığımı hissettim. Sonra böyle bir kahvaltı hazırladım. Az yiyeceğim ama. Bakalım. Geliyorum, kuzucum çağırdı. Bir de arkadaşlar e, geldim bu arada. Tam salondan çıkıyorum. Damadın mı gelinin mi annelerden biri. Dedim teyzeciğim herhalde ben yanlış gelmişim. Allah hayırlı etsin. Ben kendi salonuma gideyim. Aa yok yok kızım yanlış gelmemişsindir. Şey ben seni bir yerden tanıyor gibiyim. <laughs> Dedim teyze ben seni tanımıyorum. <laughs> Ay çıktım geldim. Bayağı da böyle coşkulu geçen de bir düğündü. Allah mesut etsin inşallah. Gayet güzel bir akşam geçirdik. Bayağıdır da görüşmediğimiz arkadaşlarımızla bir araya geldik. Güzel geçti. Ay. Böyle. Hadi kahvaltıya. Canlarım ben geldim. Buzlukta kıymam vardı. Bu iki kaşık iki kaşık koyduklarımdan üçünü beraber yapacağım. Ee, köfte yoğurup atacağım. Şey cızbız köfte. Ay yiyelim de şey ben böyle nasıl yapacağım ki, tırnaklarıma bir keseyim bir de e, yara bandı takayım. Eldivenim de var gerçi. Öyle bir güzel köfte yoğurayım. Ee, akşama kuzucuğum yesin. Ben de biraz patates kızartmasından bir iki çatal atıştırdım. Peynir, zeytin falan. Ay böyle ee, ne kadar az yesek o kadar iyi. Çünkü ben artık dün gece çatladığımı hissettim. Evde kahvaltı tarzı yaptık. Düğüne gittim. Düğünde kavurma pilav vardı. Onu da yedim. İnanın patlıyordum. Yok artık yani e, kilo muhabbeti sağlığıma zarar verdiğini hissediyorum. Birazcık boğazımı tutmaya çalışacağım. Çalışacağım diyorum. Söz vermiyorum. Bilmiyorum. Bakalım. Ay, ekmeğim yok. Şu kadar var. O da yeter. Zaten e, yememeye çalışıyoruz. İsabet oldu. Çıkmayız ama meyve suyumuz yok yarın beslenmeye. Bakalım. Yarın zaten üç saatmiş ya. Beslenme bile bırakmam herhalde. Bilmiyorum. Yedirir götürürsem bırakmam. Yedirmezsem bırakırım. Bilemiyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde <laughs> her şey netleşmiş olur.
Arkadaşlar canlı yayınlarıma destek verin. Videolarıma destek verin. Abone olmayı unutmayın. Sayfamızı büyütmemiz için e, da, e, sizin yardımlarınıza, desteklerinize ihtiyacım var. Zaten veriyorsunuz çoğunuz da, çok teşekkür ederim. Ama böyle daha fazla güzel şeyler olsa fena olmaz.
Evet arkadaşlar, böyle birazcık karışık dolma yaptım. Yaprak sarması, kuru biber, en alt sırada da kuru patlıcanlarım var. Böyle canlarım, şimdi kaynar suyumu şey yapıyorum. Ondan sonra yağımı, kaynar suyumu koyacağım üzerine, pişireceğim. Afiyet bal şeker olsun. Kuru dolma saati. Ben çok severim. Yani dolma sarma işini çok severim. Aha da daha yeni yaptım. Karışık yerim ben. Kuzucuğuma da köfte yapacağım dediğim gibi. Ee, böyle bu şekilde uğraşıp duruyorum. Sözde bugün yemekle uğraşmayacaktım ama işte boğaz durmuyor. Evet canım arkadaşlarım, köftemi de yoğurdum. Dolmalarımı da pişiriyorum. Böyle kendi kendime oturuyorum. Evet arkadaşlar, kuzucuğuma köfte kızarttım. Yiyebildiği kadar yesin. Yiyemediğini sonra yer. Ben bir tane tadına baktım. Ben biber dolması yiyeceğim. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şöyle bir alışveriş yaptım. Meyve suları, hmm, şeylik, beslenmelik. Toplamda ne kadar tuttu? yüz yirmi beş lira tutmuş arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz yoktu. Gelirken almayı unuttuk okuldan. Sigara böreği kızarttık. Bakalım.
Evet arkadaşlar, her gün sofra kurmuyoruz. Her gün et, balık, tavuk yemiyoruz. <laughs> Bu akşam sadece yemeğimiz sıcak ekmek vardı. Şöyle göstereyim. Mis, tereyağlı yumurta ve yanına tereyağı. <laughs> Bize afiyet, bal, şeker olsun.
Evet arkadaşlar, şeye gittim, markete gittim.
Gezme amaçlı gittim. Sonra elim tırnağımın arasına şey, şurasını telle kestim. Şurasını telle kestim. Şunun arasına makineye dizerken, ay bir de netlese. Makineye dizerken çatal battı. O yüzden yoğurmaya halim yoktu. Ee, poğaça yoğuracaktım yoksa. Yufka şeyi aldım. Ta, yufka aldım. Hele ellere bak ellere. Ay parça parça yine. Şöyle maden suyu aldım. Bir tane de mısır aldım. Mısırı evde patlat diyorsunuz. Vallahi gözüm kesmedi. Mısırım da var ama yine de gözüm kesmedi. Bunun da peynirini suya koyacağım. Gece kalkar yaparım. Evet, yüz on beş lira tutmuş burası. Kapının önüne çıkıyoruz. yüz lira, yüz lira, iki yüz lira, iki yüz lira. Vallahi gidiyor. Çıkmamak lazım. Markete girince boş çıkamıyoruz. Evde de eksikler var. Mesela çamaşır sodasıyla şey, hmm, bulaşık e, el deterjanı almaya gitmiştim. Ama baktım ki yarına beslenmeye bir şeyim kalmamış. Mecburen öncelik onu aldım. Onları bıraktım. Taşıyamazdım da zaten. Getirdim. Bileğim problemli biliyorsunuz. Turşudan beri öyle uğraşıyoruz. Duruyoruz. Koştur koştur dur. Güzel bir el açması yufka. Değiştirmişler şokun yufkasını. O kadar güzel, bakın yumuşaklığına bakın bakın bakın. Hazır bizim yufkacı abla da şimdi yüz olmuştur. doksana alıyordum en son. O yüzden böyle aldım. Canlarım, bir börek patlatmışım gece gece. Herkesi uyuttum. Ondan sonra böreğimi yaptım. Şimdi mutfağımı da toparlayacağım. Birkaç parça bulaşık çıktı. Ve böreğim pişince bana uyku zamanı. Bize afiyet olacak. Afiyet olmayacak aslında, beslenme olacak. Eşime, oğluma bölüştürüp yarın sefer taslarıyla yollayacağım. <laughs> Mis gibi börekler hazır, hazır. Mis gibi börekler hazır. Canım arkadaşlar, pazara gittim. Pazar dönüşünü size hemen çekiyorum. Arkadaşlar, fiyat olarak tek tek hatırlamadıklarım, daha doğrusu sormayı unuttuklarım var. Marulu falan sormadım mesela ama şuranın hepsi iki yüz altmış lira. Evet canlarım. Şöyle çeri domates geçen hafta almıştık. İnanılmaz tadı güzeldi pazardakinin. altmış beş lira. Bunu gidip Karabalık'tan ya da başka bir marketten, Misaş'tan falan bilmiyorum, e, alsam inanın daha pahalıya geliyor. doksan yüz lira gibi bir şey söyledim. Ama bu pazardaki abi üç haftadır çok güzel domates getiriyor. Tebrikler. Zaten bizim buradaki pazarda sadece iki tezgah kalmış. Bir tezgah sebze meyve, bir tezgahta e, Patates, soğan, sarımsak kalmış. İyi ki de böyle kalmış. En azından kafamızda karışmıyor. Salı günleri de e, böyle e, okula gidiyorum. Oradan dönüşte onları alıp geliyorum. Şöyle e, bunlar ki bana bir haftadan fazla gidiyor ama bu sefer gitmeyecek. Çünkü evdeki birçok şeyi yavaş yavaş bitirdim. E, şöyle arkadaşlar bir tane marul. Şurada havuç ve limon aynı fiyatmış demek. O yüzden karıştırdım. Karışık alabilirsiniz dediler. Şurada maydanozun, ha, domates altmış beşti. Ee, maydanozun demeti on liraydı. Dereotu ve yeşil soğan aldım. Elmanın kilosu otuz beş liraydı. Böyle dediğim gibi hepsine ee, şey ne kadar verdim? Ee, iki yüz altmış liralık pazar alışverişim. Yine buradan da bir kısır bir çiğ köfte çıkar. Çok rahat çıkar ya da yemeklerin yanına salata çıkar. Öyle düşünün. Ee, şöyle arkadaşlar. Ay şu derz aralarıma da bir şey yapmam lazım. Şu an kamerada gözüme takıldı. Neyse arkadaşlar havuçları da incecik incecik aldım. Çünkü bizimkiler böyle salatada falan değil. Direkt elde katır kutur katır kutur yemeyi seviyorlar. Ee, dediğim gibi marul, maydanoz ve soğanlı salata benim vazgeçilmezim. Dereotunu da sırf e, faydalı diye aldım yani. Başka açıklaması yok. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Atanamayan Öğretmen kanalında kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bu aralar saat doldurma telaşım olduğu için canlılarım daha yoğunlukta, videoları seyrek seyrek atıyorum. İşte haftada bir falan ama yine de izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Atanamayan Öğretmende kalın. Sadece ve sadece Atanamayan Öğretmende kalın. Beni ararsanız sadece kendi kanalımdayım.